Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda CHİLİZ Coin'in yani C H Z Coin'in analizini yapacağım. Videoya geçmeden önce uyarımı yapayım arkadaşlar. Bu videoda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. En doğru kararı yine siz ve sizin düşünceleriniz verecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hemen dört saatliğe geçelim. Biraz internet yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Video yüklüyorum şu anda. Kusura bakmayın arkadaşlar, böldüm çünkü internetim yüklenmedi ve hemen geri geldim. Evet arkadaşlar, büyük tabloda baktığımızda uzun zamandır takip ettiğimiz biliyorsunuz bir düşen trend var Chiliz Coin'de. Yani Bitcoin'in de düşmesiyle birlikte e, Chiliz Coin'de de düşüş oldu. Yani her coin'de oldu. Chiliz Coin de buna dahil e, ve düşen trende girdi. Şu anda e, şu anda demeyeyim, geçmişte yani bir hafta önce falan yirmi beş Mayıs'ta kısa vadeli bir yükselen trende girdi ve yükselen trendi de kırdı. Şu anda yatay bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, hemen yakından da bakalım. Bakın arkadaşlar, arasında gidip geliyor. Şöyle arasında gidip geliyor ve şu anda kıracakmış gibi duruyor arkadaşlar. Hemen bir saatliğe gelelim. Bizim amacımız kısa vadeli al sat yapmaktı. Ee, bu kanalı açmamdaki amaç buydu. Bakın arkadaşlar, şu anda Chiliz Coin'de bir yükseliş söz konusu. Bollinger Bandlarımı açtığımda da arkadaşlar benim güvendiğim bir indikatör. Zaten çok güvenilir bir indikatör. Bollinger Bandlarını açtığımda da burada yükseliş olacağının göstergesi arkadaşlar. Çünkü Bollinger Bandları daralıyor arkadaşlar. Bakın hala yükseliyor. Bakın uçuyor bir Chiliz. Yani en az yüzde on vaat ediyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar Bollinger Bandları daraldığında yükseliş olacağını ben söyledim size. Daha önce de söyledim. Bollinger Bandları daralınca yükseliş olur arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen göstereyim şöyle. Bakın. Ya yükseliş ya düşüş arkadaşlar. Onu da yanlış söylemeyeyim. Bakın daralmış, sert bir düşüş. Bakın şöyle biraz daha şey yapayım. Daralmış, bakın şurada daralmış. Şurada daralmış, sert bir düşüş olmuş. Şurada daralmış, dediğim gibi sert bir düşüş olmuş. Hemen şöyle biraz daha gidelim. Başka bakın. Şurada daralmış, sert bir yükseliş olmuş. Daralmış, düşüş olmuş. Daralmış, düşüş olmuş. Ee, daralmış, düşüş olmuş. Yani daralınca ya düşüş oluyor ya yükseliş oluyor arkadaşlar. Ama bu sefer yükseliş olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü bakın yukarı doğru kendisini attı. Alt Bollinger Bandından desteğini aldı ve yükseliyor şu anda. Şu anda yükselişe geçti. Ee, yeşil çizgiyi kıracaktır çünkü burada üç kere retest yaptı, hatta üstüne attı, dört kere retest yaptı, üstüne bile attı arkadaşlar. Ee, ama bir saatlikte kapatmadı, dört saatlikte kapatmadığı için geçerli sayılmıyor. Bu tam kapatmış değil arkadaşlar.
Burayı kırdıktan sonra arkadaşlar ilk hedefim kaç? Ee, hemen şöyle gidelim. Şunu bir kapatalım. Ne yaptı ya? Hiç çizgi çekmemiş miyiz buraya? İlk hedefi otuz iki. sıfır otuz iki. Ee, burayı kırdıktan sonra ilk hedefi sıfır otuz iki dolar seviyeleri arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ben videoyu açtığımda bir, bir yükseliş vardı. Şu anda ikiye kadar çıktı. Ee, illa geri çekilmeler olacaktır ama e, ben yükseliş olacağı tarafındayım arkadaşlar. Kesinlikle yükseliş olur diyemiyorum. Ama yüzde doksan yükseliş olacağından eminim diyebilirim. Ben de Chiliz Coin aldım arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki ama kısa vadeli, yani yükseliş geldiğinde şurada bir bakarım arkadaşlar. Şurada baktınız kıramıyor. Burada hemen satarım. yüzde dört, yüzde beş yeterli bana. Fazla da gözüm yok. Baktım burayı da kırdı. Şu üst tarafa gitti. Burada satarım. Ondan sonrası beni ilgilendirmez. İsterse kırsın, isterse kırmasın. Benim için bura çok ideal. Bakın şöyle göstereyim. Tarih ve saatten arkadaşlar bakın. Ben şu alt seviyede videoyu açmadan önce almıştım. Bakın yüzde üç fazla değil. Ama şuraya gelirse yüzde yirmi, yüzde on sekiz en kötü ihtimal. Çok güzel bir yükseliş. Ee, hemen şuradan süper trende de bakalım. Süper trend hala al emrinde ve al emrine doğru gidiyor. M A C D indikatörüne baktığımızda o da al emrinde arkadaşlar. Aşağı taraftaki M A C D indikatörü bakın sert bir şekilde kesmiş şu seviyede. Ee, M A C D indikatörü mavi çizgiyle sert bir şekilde kesmiş ve yükseliş olacağının göstergesi arkadaşlar bu. Bence yükseliş olacaktır. Kısa vadeli al sat yapabilirseniz arkadaşlar güzel olur. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ee, yorumların kısmında da incelemem istediğiniz coinler varsa yazarsanız mutlu olurum. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Abone olursanız sevinirim.